Yaparken bir saniye.
Sivrisinek beni rahat bırak ya.
Hayır, ısırma.
Tamam abi.
Kanımı emcüklüyorlar.
Hayır, yapamaz.
O çoktan ısırmıştır bile, sen şimdi gördüysen.
Hayır hayır sinek çocuk.
Yani şu şeyi yapsak, teslim etsek takacağım aleti de.
Ne?
Tövbe estağfurullah.
Oo, farklı farklı yerlere gitti mevzu, bir dakika.
<laughs> Hakikaten.
Sivrisinekle benim işim yok.
Olmasın zaten.
Bile, bi- bilemeyiz kardeş.
Bilemem kardeş. Meyveyi soy <laughs> içinden.
Ne çıktı şimdi? Alakasız bir komiklik gerek.
<laughs> Çok komik bir video.
Yani o sözü hani
Nasıl bir adam olduğumu.
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
bir, hani bir tek belki de dünya üzerinde buraya uymuyordu ve söylediğimiz yer.
Ama çok komik. Dünyanın en komik videosu o ya. Adam elmanın içi şeyden çıkıyor, portakalın içinden.
Aynen öyle bu arada. <chuckles> Dans ederek çıkıyor.
Dans ediyor. Çok iyi abi, çok iyi ya. O
Dayının
Açıp
O yaştaki adama bir de artistlik yaptırarak söyletmişler o cümleyi ya.
yanında portakal.
Aynen.
Açıp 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 izliyorum ya, çok iyi.
Rezillik ya.
Bence en iyi sahne dayının dudağında ekmek parçası kaldıktan sonra.
Ben de ben de. Ya hayır hayır, o çok iğrenç ya. Hayır.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şurada.
Onu bilmiyorum ben. İğrençse izlemeyeyim.
Onun orijinalinde ne oluyor? Ee, Atilla sen bilirsin.
Ee, vallahi hatırlamıyorum ki kaç. En son iki bin on beşte
Orijinal değil mi ya o ekmek tadı?
Hangi hangi sahne?
Ya tam şurada diyor dudağında bir şey kalmış deyip de onu editleyip böyle öpüşüyormuş gibi gösteriyorlar.
Hmm. He.
Ama orijinalinde muhtemelen ya eliyle alıyor.
Ati, Ati sever öyle şeyleri. Bana zamanında asansörde öpüşen dedeler videosu gönderiyordu.
Oha. Aa.
Ya,
yerimizi
Niye öyle diyorsun?
Neydi pardon?
belli ediyoruz.
Ümit homofobik misin?
Pazarı neyle yapacağım ya?
Asansör asansörde yiyişen dedeler.
Homofobik misin?
Yok gençler olsa sık- genç olsa sıkıntı yok.
Evet, ben, bu arada ben homofobik olabilirim biraz, bilmiyorum.
Yaşlı olunca.
<laughs>
Yani bana bulaşmasın <chuckles> sıkıntı yok ama görmekten keyif aldığım bir şey değil yani iki tane yaşlı buruşmuş dedenin birbirine girişmesi.
Lan! Korktum ya. <laughs>
Peki genç, gen, ha, gençler hakkında ne
Buruşmamış olsalar hoşuna mı gidecek?
İşte hoşuna gidecek demek ki.
düşünüyorsun?
Yarı homofobik.
Yani belki olur. Aynen.
Özel
Gençler.
Olur mu?
Meksikalıysa.
Ya ama şey var yani, yaşlı erkek ve kadın olsa o da hani aynı şeyi ifade eder bence.
Abi neler konuşuyorsunuz ya?
Olaylar olaylar.
Sonra bir de şerefsiz ekran paylaşımı açıkken yaptı bunu. Resmini çekip abi Ümit ne izliyor diye şey yapıyordu beni.
<laughs>
Tehdit etti.
Ay çok iyiymiş.
Fatih hatırlamaz böyle şeyler.
Atilla şeyi hatırlıyor musun?
Trelle.
Wallpaper Engine'deki anıyı.
Em, video hala elimde.
O ne ya? O ne?
<laughs>
At bana.
Hayır yok öyle bir şey.
O e, şey kapalı ağ mı diyorlar ne diyorlar Erkan?
Ya ne o?
Hani sadece üç kişi biliyor.
Hayır.
Ananı avradını satayım!
Geçmiş olsun.
Abi onun çok çok şeymiş, ben düz sandım İlhan.
Ne oldu, devrildi mi?
Önceki gibi zannettim de değilmiş ya. Ben
Neyse orada
Ben şöyle
neyim şu an?
belediyesi var.
yandan geçeyim de. Ben bir kurtarayım kendimi.
Vursanıza bana yandan.
<laughs>
Neyim ben şu an?
Çıkarsın oradan ya. Bas gaza.
Ben de şu an şey, ekran yamuk.
Tamam.
Şey yani e, döndü. Dünya döndü şu an. Bozuk o ekran bozuk.